97 model Renault Broadway aracımızın kapı kilit evansörü kırılmış. Bu evansör ne işe yarar? Sol kapının şoför tarafından anahtarı girdirip çevirdiğiniz zaman komple aracın dört kapısını merkezi kilidiyle eşdeğer bir şekilde açan parça kapı kilit evansörüdür. Normalde şöyle üst tarafında siyah bir parça olması gerek. Yani şu sağdaki kırılan parça, soldaki sıfır parça. Bu parçayı kapı döşemesini söktükten sonra bir parçası, yani şu uç kısmı, şu siyah gösterdiğim kısım oradaki dikdörtgen halkanın içinde kalacak. Aynı şu ön tarafta gösterdiğim gibi de şu iç boşluk yeri oradaki kenarları düz olan parçanın içine girmesi gerek. Bunları taktıktan sonra şoför tarafından dört kapıyı merkezi şekilde çalıştırabilirsiniz.